Sosyal sorumluluk, bireylerin organize bir şekilde topluma fayda sağlamaya yönelik hareket etmesi olarak tanımlanır. Sosyal sorumluluk, yüksek derecede sorumluluk ve özveri bilincini içermektedir. Dolayısıyla sosyal sorumluluk projeleri de kar ve benzeri kişisel çıkar amacı gütmeksizin sürdürülmektedir. Herkesin bir işin ucundan tutması, günlük hayatında karşılaşmayacağı sorumlulukları da taşımayı öğrenmesi gerekir. Böyle bir yükün altına girmek, öğrenciler için sorumlu birer yetişkin olma yolunda büyük bir adımdır. Bu sebeple okulumuz Özel Ataevler Koleji olarak hedefimiz sosyal sorumluluk projeleri geliştirip uygulamaya geçirerek öğrencilerimizi en donanımlı şekilde hayata hazırlamaktır. Özel Ataevler Koleji olarak öğrenci katılımlı kermesler düzenleyerek yardıma muhtaç engelli vatandaşlarımıza elektrikli sandalye temin ediyoruz. Bunun yanı sıra Yoksullarla Dayanışma projemiz kapsamında Harçlıklar Çorbaya adı altında bir kampanya başlattık. Kampanyamız dahilinde öğrencilerimiz harçlıklarından topladıkları paralarla Osman Gazi Belediyesi Soğanlı Kültür Merkezi ve Somuncu Baba aşevlerinde günlük çorba dağıtım bedelini üstlendiler ve ihtiyaç sahiplerine kendi elleriyle çorba dağıttılar. Sokakta yaşayan hayvan dostlarımızı da unutmadık ve onlar için de yardım kampanyası düzenledik. Kampanya kapsamında öğrencilerimiz topladıkları paralar ile sokak hayvanları için kuru mama aldılar ve ihtiyaç yerinde kendi elleriyle teslim ettiler. Topladığımız yardım paraları ile Nilüfer Belediyesi'ne de mama kapları bağışladık. Bu projemiz hala devam ediyor ve dönem dönem sokakta yaşayan dostlarımızı ve bakım evlerini ziyaret ediyoruz. Biz Özel Ataevler Koleji ailesi olarak topluma karşı duyarlı ve sorumluluk sahibi bireyler yetiştirmek için sosyal sorumluluk bilincinin çok önemli olduğuna inanıyoruz. Bu sebeple sosyal sorumluluk projemizi hayata geçirmeye devam ederek öğrencilerimizle birlikte daha çok insana ve canlıya yardım eli uzatmaya devam edeceğiz.